Arkadaşlar Polonya'dan herkese selamlar, saygılar. Arkadaşlar yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, biliyorsunuz dün gece dün gece e, artemia çıkarma aparatını artemia bırakmıştık. E, bırakalı yirmi yedi saat oldu arkadaşlar. Şimdi hep birlikte hep birlikte Artemia'nın çıkıp çıkmadığını göreceğiz. Arkadaşlar öyle bir video çekmek istedim. E, dünkü videom bayağı uzun oldu arkadaşlar. Videonun sonuna ekleyeceğimi söylemiştim. Ama bayağı uzun olunca e, şey yapamadım. Arkadaşlar havuzun son durumu. Havuzun son durumu. E, beklettiğim beklettiğim suları beklettiğim suları damlatma sistemiyle gene doldurmaya devam ediyorum. Arkadaşlar elimde fazla şişe olmadığı için biraz zaman alıyor. Çünkü bayağı büyük bir havuz. bir buçuk metre ebatı var. kırk, kırk beş santimde kırk altı yani kırk beş santimde yüksekliği var. Arkadaşlar şöyle bir e, metal boru buldum bizim çalıştığımız yerde. Niye diyeceksiniz? Çok derme çatma olacak ama bu tahtaya destekleyeceğim. Çünkü arkadaşlar bu tahta zamanla zamanla yumuşayacak ve suyun içine düşecektir. Onun onun önüne geçmek için bu tahtayı bir şekilde e, bu demir profili bir şekilde tahtaya monte edeceğim. Arkadaşlar dilerseniz şimdi e, artemiyaları alıp diğer odaya geçelim. Çıkıp çıkmadıklarını hep beraber görelim. Arkadaşlar çıkmışlardır diye tahmin ediyorum. Şimdi hep beraber göreceğiz. Öbür odaya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar buraya yerleştirdik. Hemen geliyorum. Arkadaşlar gerçekten ilk kez böyle bir şey deniyorum. Ee, daha önce amatör bir şekilde balık beslerken denemiştim ama çıkıp çıkmadıklarını gerçekten göremedim. Hatta onu da hiç kullanmadan attım. Ama YouTube YouTube kanallarını gezmeye başladıktan sonra arkadaşlar gördüm ki yani izlediğim kadarıyla çok da zor bir şey değil. Çok da zor bir şey değil. Aparatımız burada. Ee, şırıngamızı hazırladık. Belki de kullanmam ama ne olur ne olmaz. Bunu çoktan almıştım zaten arkadaşlar.
Yani çıkıp çıkmadıklarını hep beraber göreceğiz arkadaşlar. E, artı bir de bir haberim daha var. Bakın bakalım. Arkadaşlar elma salyangozları rahat durmuyor. Gene buraya yumurta bıraktılar. Arkadaşlar çok özür dilerim. Telefon geldi. Telefon geldi. Arkadaşlar elma salyangozları dediğim gibi e, rahat durmuyor. Buradan Akvaryumca kanalı Muhammed abiye selamlarımı gönderiyorum. Sanırım bu sefer arkadaşlar onun yaptığı taktiği uygulayacağım. Çünkü daha önceki videolarımda söylemiştim. Kribensizlerimle salyangozların yerlerini değiştireceğim. Bunu arkadaşlar yumurtaların çıkmasını beklemeden yapacağım. Çünkü eğer e, bu kabın içinde yumurta dizerlerse arkadaşlar uzun süre dokunamam daha. O yüzden e, sanırım yarın, bu gece gene işe gidiyorum. Yarın iş dönüşü dediğim işlemi yapacağım arkadaşlar. Ve buradan e, Muhammed abiye tekrar teşekkürlerimi gönderiyorum. Ona danıştım. O da e, çöpçü yavruları alıyordu. Daha önceki videolarında da seyrettim. Bana bir takım tavsiyelerde bulundu. Kendisine teşekkür ediyorum buradan. Şimdi arkadaşlar dilerseniz e, dilerseniz artemiyaların çıkım işlemine başlayalım. Включи telefon пожалуйста. Hemen arkadaşlar e, biraz ışık tutacağım. Biraz ışık tutacağım. Arkadaşlar e, gözüküyor mu bilmiyorum. Ama görüyorsunuz alt, alt kısımlarda, yani yaşıyorlar da alt kısımlarda şöyle birikintiler var. Ne olduğunu bilmiyorum. Sanki izlediğim videolarda böyle bir şey yoktu. Evet, bir iki dakika şu şekilde tutup bir iki dakika şu şekilde tutup evet, canlılar var arkadaşlar. Yani canlılar var ama şu alttaki birikintiler neden oldu bilmiyorum. Onlar yumurta yumurta arttı mı ya da göreceğiz arkadaşlar. Sanırım evet arkadaşlar, kıpır kıpırlar yani var içlerinde ama enteresan, bu şu alttaki birikintiler normal mi değil mi diye düşünüyorum da. Evet, şu şekilde biraz tuttuktan sonra Sanırım sanırım gene e, artemia çıkarma videoları izlemeye başlayacağım. Çünkü arkadaşlar kafama takıldı. Şu alttaki alttaki birikinti alttaki birikinti bir takıldı biraz kafama. Ona da bir onu da bir e, videoları tekrardan izleyeceğim. Evet arkadaşlar, yani artemiyalarımız hazır. Şimdi ben bunları boşaltma işlemi yapacağım. İnşallah becerebilirim arkadaşlar. Çeşme ters durdu. Evet arkadaşlar, açıyorum. Şöyle biraz ortalayayım. Nedense yan duruyor. Ee, arkadaşlar bir işlem yapmayı unuttum. Artemiyaları bu şekilde e, süzgece dökmeden önce süzgeci lütfen suya batırın, çıkarın. Ben o işlemi yapmayı unuttum. Gerçi süzülüyor, sıkıntı yok da. Kullanmıştım bu süzgeci arkadaşlar. Su pireleri ayıklarken kullandım. Bayağı işime yaradı. Bayağı işime yaradı. Hatta canlı yem araması yapmaya gittiğim yerlerde de bu süzgeci kullanacağım sanırım arkadaşlar. İşime yarayacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, biraz ke- kestim. Tekrar bir yani ilk denemem. Bilmiyorum, bakalım. Ben ona daha sonra bakacağım arkadaşlar. Şimdilik şunları biraz arkadaşlar e, içme suyuyla hemen geliyorum. Biraz da içme suyu dökeyim. Arkadaşlar yıkanmış oldular çünkü tuzlu su sonuçta.
Evet arkadaşlar, e, artemia çıkarma işlemimiz bu. Şimdi ben bunları balıklara vereceğim. Tabi e, yiyip yemediklerini büyük ihtimalle göremeyeceğiz. O yüzden arkadaşlar videoya çekmeyeceğim. Çünkü e, poşetin içinde duruyorlar. Bir, bir hafta on gün kadar sanırım poşetin içinde tutacağım. Onları poşetten almak kolay olmayacak. E, o balıkları da buraya getirip bu motorun başına getirip yani bir hafta on gün kadar o şekilde bakacağım. Az bir günde yüzde on, yüzde on su değişimiyle bir altı yedi günde gelişimlerini altı yedi gün sonra arkadaşlar tekrar onlara özel bir video çekip onlara özel bir video çekip yükleyeceğim. Arkadaşlar diskuslar alma konusunda gerçekten kararsızım. Vebal altına girmek istemiyorum. Gerçi orada da yem olacaklar. Bugün de aradı vatandaş alacak mısın diye. Yarın büyük ihtimalle işten sonra uğrayacağım. Ne yapacağımı bilmiyorum. İnternete baktım. Arkadaşlar diskus yavrularını büyütmek bayağı teferruatlı bir iş. Ve yaptığım araştırmalara göre arkadaşlar diskus yavrularını sırtına almadan yanından ayırmak uygun değilmiş. Yani yaşama ihtimalleri çok az. O yüzden arkadaşlar sanırım almayacağım. Yani alsam bile büyük ihtimalle getirdiğim gün bir video çekerim. Bir dahaki videoda onların kaybının olduğu videoyu çekerim. Yani o yüzden arkadaşlar sanırım bu vebal altına girmeyeceğim. E, son olarak da son olarak da diskuslarımızı gösterelim. Arkadaşlar sağlık durumları gayet yerinde. Maşallah demeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. Gerçekten e, sağlık durumları çok süper arkadaşlar. Hatta bu vatandaş, <laughs> bu hayvan yerini beğendi, köpük yaptı. Bu da arkadaşlar e, gayet yani sağlıkları yerinde. İnşallah ay sonu arkadaşlar sınırlar kapanmazsa sınırlar kapanmazsa Türkiye'ye gideceğiz mal için. Mika kapların siparişini verdim. Mika kaplarım hazır. Arkadaşlar tablet yem siparişi verdim. Onlar da geldi evde. Onlar da geldi evde. Onları da gidip İstanbul'a gidip getirdiğim zaman onları da videolarını göstereceğim arkadaşlar. Çekip çekip yükleyeceğim. E, betalara dediğim gibi arkadaşlar buraya bir düzenek yapacağım. Bu kağıt kalkacak. Yeni bizim yeni kapak fotoğrafının resmi gelecek dediğim gibi. Buraya da arkadaşlar betalara bir raf sistemi yapacağım. Güzel bir görüntü olacak. İnşallah öyle tahmin ediyorum. Onu da kaplar geldiği zaman yapacağım. Yani arkadaşlar bu görüntü tamamen geçici. Bu görüntü tamamen geçici. Bu görüntü buradan kalkacak. Çok kötü durmadı ama çok da iyi durmadı arkadaşlar. Farkındayım. Benim için şu an önemli olan balıkların sağlığı. Sağlıkları da gayet yerinde arkadaşlar. Hatta şu su pirelerinden su pirelerinden biraz sanırım sabah sabah bırakıp Betalara vereceğim. Vatozlarımız gayet sağlıklı arkadaşlar. Onlar da bu akvaryuma şimdilik dokunmuyorum arkadaşlar. Ee, balık, e, melek balıklarını aldığım vatandaş aramadı daha. Aramadı. Bir hafta on gün içinde geleceğini söylemişti. Ondan haber bekliyorum arkadaşlar. Niye dokunmuyorum bu tanka? Arkadaşlar şimdi ben bu tanka şimdi dokunursam eğer adam bir hafta on gün sonra geleceğim derse tekrar su değişimi yapmak zorundayım. Yani vatozlarda devamlı su değişimi iyi değil arkadaşlar. O yüzden bu akvaryuma şimdilik dokunmayacağım. İçinde katappa yaprağı var. Ona da dokunmuyorum arkadaşlar. Bir mango kökü almıştım. Eklemeyi korkuyorum çünkü arkadaşlar kaynattım, hala salınımım, salınım yapıyor. Çok sarartıyor suyu. O yüzden korkuyorum arkadaşlar. Hayvanlar zarar görmesin diye. Yani şimdilik böyle bırakıyorum. Yani inşallah melek balıkları geldiği zaman da bu tankın görüntüsü çok güzel olacak. Amazon bitkisi alacağım. Orada da e, pet markette de ayırttım hatta. Kendi akva, ışıklı akvaryumunda duruyor. Amazon bitkisi gelecek arkadaşlar. dört beş dal. Bir de bir iki çeşit daha bitki alacağım arkadaşlar. Kolay bitkilerden. Su üstü bitkisi zaten elimde mevcut. Bu akvaryumda devamlı ışık olacağı için şu e, şu ışık buranın. Mosu da arkadaşlar yavruluğun içine koyup akvaryumda bırakacağım. Gelişimini takip edeceğim. Eğer çoğalırsa havuzda üç dört yere e, mosu misineyle dolayıp kayalara havuza atacağım. Karides arkadaşlar, e, havuza karides atacağım. Onu kesinlikle yapacağım. Şimdilik durumlar bu kadar. Arkadaşlar e, inşallah videolarımı izlerken sıkılmazsınız. İzleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Buradan herkese selamlarımı gönderiyorum. İzleyip de abone olmayan kişi, izleyip de abone olmayanlara ricamdır. Kanalıma abone olurlarsa arkadaşlar benim tek bir hedefim var. bin abone olup havuz başında bir kere canlı yayın yapmak. İnanın başka hedefim yok. Yani bin abone olayım, havuzun başında bir kere canlı yayın yapayım. Ondan sonra zaten ondan sonra zaten on aboneye düşsem gerçekten üzülürüm tabii ki ama ne kısmet arkadaşlar. O yüzden gerçekten çok istiyorum. Yani havuz başında bir canlı yayın, tripod tripod siparişi verdim arkadaşlar. Bir tane de tripod ben aldım. Durumlar bu arkadaşlar. Şimdi herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı hobiler diyorum. Polonya'dan selamlar, saygılar. Hoşça kalın.